Merhaba, serinin dördüncü videosunu çekiyoruz. Bugünkü konumuz utility class'lar, yani yardımcı sınıflar. Ee, kitap yaklaşık bir sayfa bahsetmiş bundan. Ee, biz de çok uzatmadan kısa bir video yapalım. Öncelikle yardımcı sınıflara, utility class'lara neden ihtiyaç duyarız? Şundan dolayı: uygulamanın birçok yerinde kullandığımız ortak metotlar vardır. Bunları ortak bir çatı altında toplamamız çok mantıklı olacaktır. Hemen bir tane örnekle başlayalım. Collections nokta mesela sort veya binary search gibi e, metotları içeriyor ortak. E, fark ettiyseniz sadece metot içerdiği için e, bunun nesnesini oluşturmamız çok mantıksız olur. Hani sadece metotlarını kullanacağım bir şeyin nesnesini niye oluşturayım? Oluşturmamak için de bunun constructor'ı private olarak yapılmış. Hani initialize etmeyin bunu diyor. İçerisinde de statik metotları var. Genel olarak utility class'ların aslında temel içermesi gereken şey bu. Private constructor ve statik metotlar. E, bir de şeye dikkat çekmek istiyorum. Bu sınıfın yazarlarından bir tanesi Joshua, yani bizim kitabımızın da yazarı aynı zamanda. E, burada demiş ki <laughs> constructor oluştururken hani private yapın, içerisine de throw new işte bir tane exception attırın demiş. Ama gördüğünüz gibi <laughs> kendisi burada yapmamış. Dediğimi yapın, yaptığımı yapmayın diyor. Veya arkadaşı da yazmış olabilir, emin değilim. Neyse. Hemen bir tane daha örnek görelim. Şöyle string util string'in gidelim. Burada da fark ettiyseniz bu bir abstract class. Hani e, bu abstract class'ta instance yaratılamadığı için hani böyle bir kullanım yapılabilir gibi düşünülmüş. Ama Joshua buna karşı çıkıyor. Neden dolayı hemen onu da görelim. Bunu görmek adına bir tane deneme abstract sınıfı yapalım. Bir tane de dene yapalım. Dene sınıfımızı abstract class'ından extend edelim. Sonra gidelim. Dene, d, new, dene dedim. İşte tam olarak Joshua diyor ki bundan dolayı bu abstract sınıf yapmayın diyor utility sınıflarını. Çünkü diyor tamam e, abstract sınıfın nesnesini oluşturamazsınız diyor ama bunu extend eden bir alt sınıfın gidip nesnesini oluşturabilirsiniz. Bu da sizi yanlış yönlendirebilir diyor. Bunu da dipnot olarak geçeyim. Ve şey, geçen dersimizde enum'ları gördük. Enum'ların singleton'da kullanımını gördük. Ve bundan yola çıkarak biz gidip aslında utility class'larımızı enum da yapabiliriz. Hani aklıma gelmişken ondan da bahsedeyim. Bu bir enum olsun. Tabi enum demek de enum olmuyor. Şöyle de enum diyelim. Sonra gidelim. Bir şey tanımlamamıza gerek yok. Sonra gidip buraya public static e, int topla diyelim mesela. Return bir dönsün bize.
Aynı şekilde collection nasıl çağırıyorsam, hani collection nokta sort dedik atıyorum. Bu e, enum e, enum'ımızı da böyle çağırabiliyoruz. Topla. Mesela. Bu da bir e, kullanım yöntemlerinden bir tanesi diyebilirim. Konuyu çok da uzatmaya gerek yok. Temel olarak e, utility class'ların özellikleri böyle.